Burası İstanbul'un ihtişamlı günlerinden bir yalı. Adnan Bey, ailesiyle birlikte burada sakin ve düzenli bir hayat sürüyordu. Ancak bu huzur çok geçmeden yerini yasak bir aşkın fırtınasına bırakacaktı.
Ben mutluluk peşindeyim. Ama bu mutluluk ne pahasına olursa olsun mu?
Bihter, Adnan Bey'in ikinci eşi olarak bu yalıya geldi. Ama onun hikayesi mutluluk arayışıyla başlayan ve trajediye sürüklenen bir yolculuktu. Bihter ile Behlül arasında filizlenen bir yasak aşk bu ailenin çatırdamasına neden oldu. Behlül sorumsuz bir gençti. Bihter ise tutkularına yenik düşen bir kadın. Nihal genç ve masum bir kızdı. Ama bu masumiyet etrafında dönen karmaşayı fark ettikçe yerini hayal kırıklığına bıraktı. Yalı ihtişamlı görünüyordu. Ama bu ihtişamın ardında yozlaşma ve sahte ilişkiler saklıydı. Halit Ziya Uşaklıgil'in bu eseri toplumsal değerlerin modernleşme adı altında nasıl erozyona uğradığını gösteriyordu. Bihter, tutkularının ve arzularının kurbanı olmuştu. Behlül'ün sorumsuzluğu ve Adnan Bey'in uzak duruşu onu yalnızlaştırdı. Artık bu yasak aşkın yükünü taşıyamaz hale gelmişti. Behlül, sorumluluklarını asla üstlenmedi. Nihal, yalnızca aşkını değil, güvenini de kaybetti. Bu çöküş sadece bireyleri değil, bütün aileyi yıkan bir fırtına oldu. Bihter, bu yasak aşkın getirdiği yükü daha fazla kaldıramadı. Onun trajik sonu sadece bir bireyin değil, bir ailenin ve bir toplumun trajedisini simgeliyordu. Yasak bir aşkın yıkıcı etkileri, Bihter ve Behlül'ün tutkusu sadece kendilerini değil, bütün bir aileyi ve değerlerini yok etti. Aşk-ı Memnu yalnızca bir yasak aşk hikayesi değil, modernleşen bir toplumun değerlerini kaybedişinin ve bireylerin içsel çatışmalarının destanıdır.